Yarı final maçının zaten mesela çeyrek final maçı fulldü. Hem de oralı bir kızla oynadığım için.
Tabii. Meksikalı değil.
Final de fulldü. Yarı finalde kimse yoktu. Çünkü saat 11'de oynadık. Hava inanılmaz sıcaktı. İnanılmaz nemli de bir havası var. Böyle maçın sonlarına doğru bir kısım gölge oldu. Oraya sadece insanlar geldi. <laughs> Çok sıcaktı. Zaten o maçta tansiyon çıktı ve işte kalp atışımda ritimsizlik olduğunu o maçta söyledi doktor.
Hı hı.
Ama evet, o maç çok zor maç. Zor bir rakibe de karşı oynadım bence.
Evet.
Tabii.
Çok yetenekli, genç ve geleceği de çok parlak bence. Çok iyi bir oyuncu olacağına eminim yani. O oyun yani güzel bir maçtı bence. Ama mesela benim %100'ümü yani tenis olarak aslında çok mükemmel oynadığım bir maç değildi.
Hı hı.
Biraz daha işte orada mental kısım daha devreye girdi. Bence kız da biraz afalladı. Bana bir şeyler olunca <laughs> ne oluyor buna? <laughs> Yoğun bir antrenman programı olacak kesinlikle. Hani yeni sezona hazırlanmak için. Çünkü benim için de yeni bir deneyim olacak. İlk yüzde oluyor olmak. Yani tabii ki burada yerini sabit tutabilmek ilk 100'le 200 arasından daha zor. Seviye daha yüksek çünkü. O yüzden elimden geleni yapacağım. Atıyorum 2 çalışıyorsam 3 çalışmam, 4 çalışmam gerekiyor. Bunun farkındayım. O yüzden yoğun bir antrenman temposu beni bekliyor olacak en azından Avustralya açık öncesine kadar.